Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? A. Hamam kelimesinin kökeni ve anlamı nedir? Evet, parçamıza bakalım. Temizlenme, arınma, yenilenme, bu kelimeleri okuyunca aklında ne canlanıyor? Aklındakiyle uyumlu olur mu bilmiyoruz ama hamam tam da bu duyguları yaşayabileceğimiz yerleri tanımlıyor. Hamam esasen Arapçada ısıtmak anlamına gelen ham kelimesinden türetilmiş ve ısıtılan yer anlamına geliyor. Evet, kökenini ve anlamına değinilmiş arkadaşlar. Bu sorunun yanıtı var. B. Hamamlar hangi amaçla kullanılmıştır? Evet, bakın. Yıkanılan yer olarak ifade edilmesi ise çok daha sonra gerçekleşmiş. Demek ki yıkanılan yer olarak kullanılıyormuş hamamlar. Ne amaçla kullanıldığının da cevabı var. D. Hamamlar ilk nerede ortaya çıkmıştır? Evet. İlk olarak Antik Yunan'da kullanılan hamamlar bugünkü hamamlardan farklı olarak sporculara özel olarak kullanılıyormuş ya da evlerde bulunuyormuş. Halka açık hamamlarda ilk defa Romalılar tarafından kullanılmış. Evet, bu sorunun yanıtı da var arkadaşlar. Bütün toplumlarda hamam kültürü var mıdır? Bu sorunun yanıtı yok. Doğru yanıtımız C seçeneği olmalı.